Asist Analiz ekranlarından herkese iyi akşamlar. Galatasaray gündemi programıyla bu haftada karşınızdayız. Stüdyo konuğum Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar. Kendisiyle Sarı Kırmızılardaki son gelişmeleri konuşacağız. Hoş geldin Nevzat.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Hemen hızlıca başlayalım istiyorum. Şimdi UEFA Avrupa Ligi playoff turundaki temsilcimiz Galatasaray, İskoç ekibi Rangers'la karşı karşıya gelecek bu akşam saat yirmi bir kırk beşte.
Başlayalım.
Önemli bir karşılaşma, ülke puanı açısından da önemli bir karşılaşma. Galatasaray Avrupa'da da ikide iki yaparak ilerledi. Şimdi bu üçüncü karşılaşması. Nasıl bir maç bekliyorsun? Onunla başlayalım.
E, Zor bir maç olacak. Ee, Rangers zaten sıkıntılı bir takım. Yani sıkıntı yaratabilecek bir takım. Ee, takımlarımızın Avrupa arenasında aldığı son dönemdeki sonuçlara bakacak olursak e, bu karşılaşma hakikaten de kolay geçmeyecek yani. Zaten zorlanıyoruz. Takım e, ismi e, ayırt etmeksizin bizim bu arenaya çıktığımızda işimiz çok kolay değil. Yani bu sezon Galatasaray işi biraz ciddiye alıyormuş gibi gözüküyor. Ee, Neftçi ve Bak e, Hajduk Split maçları e, Galatasaray açısından iyi sınav verildi. E, ama e, yani Rangers iki takımın üzerinde bir takım.
Hı hı.
Yani Fatih Hoca'nın söylediği gibi Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir maç olacak. Ülke puanı açısından önemli. Ee, ama iki kulüp açısından da önemli. Yani sonuçta e, para demek, Avrupa Ligi gruplara kalmak e, ekonomik açıdan da kulüplere çok ciddi getirisi var. E, en azından bizim için o rakamlar önemli rakamlar. Bunu söyleyebilirim. E, açıkçası zor bir maç olacak.
Evet. E, bu arada Glasgow Rangers'la e, Galatasaray yirmi yıl sonra e, tekrardan karşı karşıya geliyor. Bu da ayrıca bir e, not olsun. Şimdi Galatasaray'da yüksek ateş şikayetiyle Arda Turan kadro dışı bırakıldı. Sakatlığı e, bulunan Saracchi de yine forma giyemeyecek isimlerden bir tanesi. Bu iki ismi de göz önüne alarak nasıl bir on bir bekliyorsun?
Ee, Neslihan, e, ben Fatih Hoca'nın bu maçı çok önemsediğini, rotasyon olacaksa bu e, şansını Ligden yana kullanacağını, yani Avrupa arenasını, Rangers maçını daha fazla önemseyeceğini düşünüyorum. Zaten Kasımpaşa maçını bir şekilde geçeriz diye düşünüyorlardır. Belki diğer iki maç Bakü olsun, Hajduk Split maçlarında daha farklı düşünüyordu. Ondan sonraki lig maçları daha önemliydi.
Hı hı.
E, bu nedenle ben açıkçası bugün Kasımpaşa maçı, işte Galatasaray hafta sonu oynayacağı Kasımpaşa maçını düşünerek bir rotasyondan ziyade bugün ideal kadroyla çıkıp o rotasyonu ligde yapacağını düşünüyorum.
Hı.
Dolayısıyla Galatasaray açısından baktığımızda ideal kadro olur. Kale savunma hattı zaten tahmin edildiği gibi Fatih, Omar, Luyindama, Marcao ve Lines.
Evet. Hı hı.
Saracchi yok senin de söylediğin gibi. Bu e, savunma hattının önünde Taylan yine her zamanki gibi. E, ben Feghouli ile başlayacağını düşünüyorum açıkça. Yani Feghouli e, normalde ligde kullanılıp hani Avrupa rotasyonunda dinlendirilen bir oyuncuydu. Ama bugün Feghouli'nin deneyimine, e, tecrübesine ihtiyacı var Galatasaray'ın. O yüzden Feghouli ile başlaması benim açımdan sürpriz olmaz.
Hı hı.
E, Feghouli Belhanda, e, Emre Kılınç bekliyorum. Solda Babel'i bekliyorum. Babel kimileri sürpriz diyor ama bence Babel'i dün basın toplantısına alarak, yanına alarak e, hoca bir mesaj verdi. Ön tarafta da yani tamam bu kadar ideal kadro, e, işte bu bu kadar önemli bir maç, gruplara kalma maçı, ekonomik açıdan son derece önemli. E, bu maçta Falcao mu Diagne? Ben Diagne ile başlayacağını düşünüyorum hocanın.
Hı.
Yani burada sürpriz diyebileceğimiz e, belki Babel ve Diagne.
Diagne olabilir.
Ama yani bunun neresi sürpriz? Arda yok. Arda'nın olmadığı bir denklemde Babel'in tercih edilmesi.
Hı hı.
Yani sonuçta Babel çok tartışılabilecek bir oyuncu. Ee, yani Galatasaray performansı da hep bir soru işareti oldu. Ama bu maç e, Babel'e Fatih Hoca'nın güveneceğini düşünüyorum ben. E, Babel için de iyi bir fırsat olabilir.
Bakalım göreceğiz bu akşam nasıl bir on bir ile sahada olacak. Buradan da tekrardan temsilcimiz Galatasaray'a başarılar dileyelim.
Etebo yine ha Etebo yine belki bir tercih olabilir.
Hı hı.
E, Etebo oynatırsa e, kimden vazgeçer? İşte o ayrı bir soru işareti. Ee, Arda olmadığı için solda Emre Kılınç'ı oynatıp işte Babel'i düşünmeyebilirim. Yani o çeşitli olasılıklar var ama yani benim tahmin ettiğim kadro bu. Ama illaki Fatih Hoca'nın hep böyle e, bu tarz e, zorluk derecesi yüksek maçlarda bir sürpriz olur.
E, o sürpriz hangisi olacak onu bilemiyorum. Sürpriz derken hani genel beklentinin e, dışında Fatih Hoca'nın imzasını taşıyan bir tercih her zaman olmuştur. E, o yine öyle bir durumda olabilir ama açıkçası hani ben bugün kale savunması belli, orta sahası üç aşağı beş yukarı belli bir takımda e, sadece iki pozisyon var.
Yine öyle bir durum olacak diyorsun.
Hani merak edilen bir sol tarafta kim oynayacak? Diğeri de en uçta kim oynayacak?
Forvet'te kim olacak?
E, sence Falcao mu oynar, oynamalı yoksa Diagne mi?
Bence Diagne.
Ben de öyle düşünüyorum ama sonuçta bir de Falcao gerçeği var.
Evet.
Yani e, ben şundan dolayı Diagne diyorum.
Diagne oynayacak gibi düşünüyorum. Yani oynamalı dersen evet o birazcık hani düşünülebilir ama Diagne, Diagne'nin oynayacağını düşünüyorum ben de.
Ben de öyle düşünüyorum ama işte Falcao'nun deneyimi, tecrübesi e, daha e, bu anlamda belki yani popülerliği, bilinirliği çok üst seviyede bir oyuncudan bahsediyoruz. E, ama hani fiziksel olarak sanki bu maçta Diagne'ye daha fazla ihtiyacınız varmış gibi, artı Fenerbahçe maçında savunmanın e, arasında kaybolan bir Falcao vardı. Yani belki de bundan yola çıkarak Diagne'yi tercih edecektir.
Evet. Peki şimdi maçı şöyle bir kenara bırakalım. Transfer döneminin bitmesine biliyorsunuz çok az bir süre kaldı. beş Ekim'de artık transferler tamamen bitiyor. Galatasaray'da da transfer harekatı aslında hala devam ediyor diyebiliriz. Şimdi bir orta saha sorunsalı var Sarı Kırmızılılar'da. Fatih Terim'in ısrarla istediği bir isim var ki Seri ve Galatasaray yönetiminin de Seri için Fulham'a son bir teklif yaptığı haberleri var. Seri'de son durum nedir Nevzat Dindar?
Ya seride son durum e, Galatasaray seriyi e, son dakikaya kadar bekleyecek gibi gözüküyor. E, masada güçlü olan taraf Galatasaray mı? Hayır.
Hı hı.
E, ama e, Sarı Kırmızılılar oyuncuyu bir şekilde kadrosuna e, katmaya çalışıyor. E,
Son olarak sanırım iki buçuk milyon euro bir kiralama önerisinde bulundu.
yani nasıl bulunacak? iki buçuk Galatasaray'ın zaten limiti dokuz yüz yirmi beş bin euro.
Belki de oyuncu satılacağını göz önünde bulundurarak, oyuncu satılacağını göz önünde bulundurarak.
Nasıl? Yani ben sanmıyorum. Sonuçta pek öyle o tarz bir satışta ortada yok yani.
Hı hı.
Kimi Ahmet Çalı, Jimmy, bunların hepsinin satışından gelecek para üç yüz beş yüzdür. Ee, iki buçuk milyon euro,
Başka bir ismin satışı olabilir.
iki buçuk milyon euro kiralama az bir para değil.
Değil tabii.
iki buçukta kendisine versen beş. Geçen sene dört nokta üç, sana iki yıl maliyeti on milyon euro. Oyuncu kiralama işini Galatasaray'ın bir düşünmesi lazım. Fatih Hoca benim bildiğim kiralama işine sıcak bakmıyor.
Hı hı.
Ee, Seri evet Fatih Hoca'nın istediği profil. Ee, Fulham'da oynamaması, kadroya girememesi, de, e, işte değerlendirilmemesi Galatasaray'ı umutlandırıyor. En azından oyuncunun bir yere gittiği yok. Oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor. Ama ekonomik açıdan baktığımızda bir sene maliyeti bana beş milyon euro olan bir oyuncu yerine ben gider bonservis parası verir, oyuncunun tapusunu alırım. Yani Galatasaray'ın burada çok stratejik hareket etmesi lazım. Ee, bu tamamen kamuoyunun seriye odaklanması acaba başka bir sürpriz ihtimali de var mı dedirtmiyor değil bana.
Hmm.
Ben şunu düşünüyorum, yani bunu da yapabilir. Çünkü e, Fatih Hoca'nın kiralık oyuncu şeyine çok sıcak bakmadığını biliyorum. Ama ya Galatasaray'ın başka bir seçeneği yok. Başka bir alternatif yok. Bu doğru. Ee, ama diğer taraftan da Fatih Terim e, kiralama modeline çok sıcak bakmıyor. Bu yüzden Galatasaray eğer bu ekonomik e, şartlara sahipse, senin söylediğin iki iki buçuk milyon euroları ki sadece kiralama bedeli olarak verebilecek durumdaysa, o rakama gider en kötü alamadığın işte bir nokta üç bir nokta dokuza sonra çıktı Koulibaly'yi transfer edebilirdin. Ya dünya üzerinde sanki bir tek Seri varmış gibi hareket ediliyor. Yanlış burada. Ya bir tek Onyekuru.
Fatih Terim çok ısrarcı olduğu için olabilir mi?
Ya tamam da Seri de bedavaya oynamıyor ki.
Tabii ki.
Seri tamam Galatasaray faydalı oldu. Ama ligin ilk yarısında geçen sezon performansı ortada.
Aynı e, hı hı.
Galatasaray'ın yediği gollerdeki savunma problemleri ortada. Ee, dolayısıyla e, açık yani Jean-Michel Seri sende bir heyecan uyandırıyor mu diye soracak olursan hayır.
Heyecanlandırmıyor çünkü geçtiğimiz sezonda izledim.
Normal şartlarda ben bir oyuncunun e, heyecan uyandırması lazım. Yani Galatasaray'a geldiğinde fark yaratmış olması lazım. Seri ile Galatasaray başka bir şey oynamaya çalıştı. Fatih Terim bu sezonki oyun e, sisteminde Seri önemli bir pozisyon üstlenecekmiş gibi gözükse de yani ben Nevzat Dindar olarak Seri transferinden çok fazla heyecanlanmam.
Galatasaray taraftarı heyecanlı mı sence bu transfer için? Yani Seri ismi konuşulduğunda Galatasaray taraftarının da tatmin olduğunu düşünüyor musun?
Yani bu kadar kampanya, bu kadar beklenti, bu kadar e, şartlanmışlığa rağmen günün sonunda Seri'nin gelecek olmasının açıkçası çok büyük bir heyecan uyandıracağını ben düşünmüyorum taraftar üzerinde. Taraftar biraz daha farklı düşünüyor. Yani nasıl düşünüyor? Taraftar bir Melo istiyor, bir Fernando istiyor. Ama e, bunu her şeyden önce Fatih Hoca'nın istemesi lazım. Yani Fatih Terim'in ne oynayacağını, nasıl oynatacağını e, karar verdikten sonra e, açıkçası e, bu tercihe yönelmek lazım.
Peki devam edelim o zaman. Şimdi Galatasaray'la ilgili bir transfer haberi daha var. Levski Sofya'nın yirmi bir yaşındaki hücumcusu Stanislav Ivanov ismi hafta sonuna kadar İstanbul'a getireceği, Galatasaray yönetiminin bu oyuncuyu İstanbul'a getireceği konuşuluyor. E, neler söyleyeceksin bu transferler, bu transferle ilgili son bilgin nedir?
Ee, ya açık söylemek gerekirse ben e, Galatasaray'ın bir sürpriz, bir fırsat transferi yapacağını ben de düşünüyorum. Bir kanat oyuncusu olarak evet ismi geçen oyunculardan bir tanesi.
Evet, hem forvet hem iki kanatta da görev yapabilen bir oyuncu.
E, bu açıdan bakıldığında bir alternatif olarak düşünülebilir. Ama hani Galatasaray e, önceliklerine baktığımızda şu an önceliği Ivanov değil. Yani Ivanov belki bir yatırım amaçlı düşünülebilir. Bir scout transferi olarak düşünülebilir. Ee, ama şu an için Galatasaray Ivanov e, anlaşmasını ben açıkçası çok şey görmüyorum. Ee, daha önce Polonyalı oyuncular için de yapılmıştı. Yani Galatasaray e, yani bu, bu iş olacaksa da bu kadar çok dillendirilmez.
Evet.
Ben bu kadar çok e, Bulgar basında sağda solda bu kadar çok yer alan bir oyuncunun e, bu noktaya getirilmemesi gerekir. Ya alırsın ya bu işi bitirirsin gerçekten. Ya, ya da yani bunu uzatmanın kimseye bir esprisi, bir katkısı yok. Getirisi yok.
Hı hı.
Ya beklemek e, bence hani Galatasaray kanat forvet konusunda sadece Onyekuru. E,
Evet, bu aslında Galatasaray taraftarını heyecanlandıran bir isim, Onyekuru ismi.
Onyekuru yani hazır bir oyuncu alacaksan Onyekuru'dur. Şimdi son Fenerbahçe maçında e, ne göründü? Galatasaray Onyekuru'yu arıyor. Böyle bir oyuncunun eksikliğini hissediyor. O yüzden e, Onyekuru olacaksa ki bence o son dakikaya kadar onu zorlayacak Galatasaray.
Hı hı.
Onyekuru'nun durumuna bakılacak. Onyekuru e, Monaco'da son hafta oynamadı.
Evet.
Ligin başında on birde tercih edilen oyuncu son dönemde e, kulübede hatta sonradan oyuna giriyordu. Son maçta hiç oynamadı.
Evet.
Şimdi Onyekuru'nun oradaki durumu netleşmeli. Monaco'da devam etmeyecekse, yani Monaco oyuncuyu değerlendirmeyecekse Galatasaray için bir Onyekuru fırsatı doğabilir.
Hı hı.
Şimdi gelecek oyunculardan bahsediyoruz Galatasaray ama aslında gidecek oyuncular için de yoğun bir döneme girildi diyebiliriz. E, gidecek oyuncularla ilgili e, bilgilerin neler? Şimdi bildiğimiz kadarıyla Ahmet Çalık'la ilgili gelen teklifleri değerlendirecek Galatasaray. Onun haricinde Sekidika, Ozornwafor e, beş Ekim'e kadar bir kulübe kiralanacak. Jimmy Durmaz da yine zaten e, Galatasaray'dan ayrılacak isimler arasında gözüküyor.
Ee, saydığın isimler e, Galatasaray'ın gözden çıkardığı. Bana göre Şener de bu listeye dahil edilebilir.
Hı hı.
Ee, Sekidika'ya son olarak Denizlispor'un bir ilgisi var. Ee, Jimmy Durmaz'a Karagümrük'ün ilgisi var.
Evet.
Ee, Jimmy galiba bu sene yedi. Önümüzdeki sene sekiz milyon T L alacak. on beş milyon T L. Yani az bir rakam değil. Ee, Sekidika'yı zaten oynaması zor. Hani gidip kendini gösterebileceği bir kulüp. Denizlispor bence de ideal. Ee, Ahmet Çalık, Antalya, Konya, Kayseri e, ilgilenen birçok kulüp var. Ahmet Çalık'la ilgilenen birçok kulüp var. Ben Ahmet Çalık'tan bir bonservis geliri olacağını düşünüyorum. Yani belki iki yüz üç yüz olur ama yani sonuçta o da önemli. Ee, Şener bu listeye dahil edilebilir. Ee, hoca zaten Şener'i düşünmüyor. Ee, Lines her iki tarafa da e, alternatif olabiliyor. Artı Emre Taşdemir sol ayakta. Emre Taşdemir en kötü ya da Ömer Bayram'ı solda oynatırsın. Sağ bekte Lines e, Saracchi döndüğünde alternatif olur. O yüzden Şener'i gözden çıkardılar. E, Ahmet'i söyledik. E, Şener'i söyledik. E, Jimmy'yi söyledik. Yani bunlardan, bu isimlerden gelecek zaten e, gelir çok fazla olmayabilir ama sonuçta Galatasaray bu oyunculara yapacağı ödemelerden kurtulacak.
Bu isimler, bu da çok önemli tabii ki.
E, olaya öyle bakmak lazım. E, bunun dışında tabii hani Galatasaray'ın para kazanacağı bir ayrılık olur mu? Belhanda tabii herkesin merak ettiği nokta o. Ben açıkçası Belhanda, e, Nice konuşulan yedi milyon euroyu ben çok gerçekçi bulmuyorum.
Hı.
Yani sonuçta bunu bir e, Arap Yarımadası'ndan bir takım olsa olabilir derdim. Ama Nice e, şeyi çok iyi hatırlıyorum. Sneijder'in e, Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra Nice'e Galatasaray'dan dört buçuk milyon euro alan Sneijder Nice'e gittiğinde sekiz yüz elli bin euroya gitmişti.
Evet.
Nice zaten o paraları vermez.
Yani Belhanda'ya da vermez diyorsun ki şöyle bir iddia var.
Ya vermez.
Ee, Belhanda'nın hatta bugün Rangers maçıyla birlikte son maçına çıkacağı ve ardından hemen Nice satışının gerçekleşeceği iddiaları var.
Ya ben pek inandırıcı bulmuyorum. Ee, Fatih Hoca neden satılacak ve gidecek bir oyuncuyu oynatsın? Ben çok gerçekçi bulmuyorum.
Sen Belhanda'nın gideceğini mi düşünmüyorsun? Yani Belhanda beş Ekim'e kadar onu satın alacak bir takım çıkmaz ve Belhanda Galatasaray'la devam eder bu sezon diye mi düşünüyorsun?
Ben devam edeceğini düşünüyorum. Bir yere gitmez.
Hı hı.
Hani ya daha doğrusu e, biz Belhanda olayını hep şöyle okuyoruz. Ne zaman Galatasaray başarısız olsa, yani kötü bir sonuç alsa tartışılan isim kim? Belhanda.
Evet.
E, Belhanda konusu da şöyle ele alınıyor genelde. E, işte oyuncu gitmek istemiyor. İşte ne bileyim, e, genelde oyuncu üzerinden okumaya çalışıyoruz. Şartları ağır gelir. İşte bu tarz böyle şeyler, haberler vesaire. Şunu hiç ele almıyoruz. Belhanda'yı satamıyorsun sen ya. Problem orada. Hani sen Belhanda'yı satamıyorsun. yedi milyon euro falan hikaye. Nice bedavaya alır senden. Bedavaya da vermemek için satmayacaksın zaten. Ee, açıkçası e, Nice olacaksa, eğer tek ihtimal olarak Fransa'da Nice varsa o dediğin bonservis geliri olmaz.
Peki bir diğer isim de Marcao, yine çok merak edilen, kafalarda soru işareti bırakan, e, transfer olacak mı başka bir takıma? Roma ile görüşmelerde son durum nedir? E, onu da senden alalım Nevzat.
Ee, Neslihan, açıkçası marka konusunda ben gelen teklifin, Galatasaray'a iletilen teklifin öyle on üç on beş milyon euro olduğunu düşünmüyorum. Ben benim aldığım bilgi sekiz dokuz milyon euro civarında bir teklif gelmiş.
Bayağı farklı.
on üç de değil yani, daha önce ben hani on üç veriyorlarsa on beş istemek neden yani daha fazla istemek.
Ki on beş veriyorlar şu anda, on sekiz istiyor Galatasaray. Yani çıkan haberler bu yönde. Şu anda son teklifi Galatasaray'ın on sekiz milyona satarım Marcao'yu.
Yani e, benim bildiğim dokuz milyon euro. E, on beşi daha önce on üç istiyorlardı, on beş istenmişti.
Evet.
Şimdi sen şey diyorsun, on beş e, veriyorlar, on sekiz isteniyor.
Evet, evet. Bugün okudum. Hı hı.
Yani yok. E, marka bir kere daha fazla edecek bir oyuncu. Fatih Terim kesinlikle satılmasına sıcak bakmıyor, istemiyor. Artı Avrupa Ligi'nde kendisini gösterecek bir Marcao'nun da fiyatı katlar. Böyle bir beklenti var. Sen bu oyuncu yüz bin euroya almadın zaten. Sen Marcao'ya dört milyon euro yatırdın. Yani bir yatırım, bir scout transferi. Ama yani e, Yani bedavaya da gelmiş bir oyuncu değil.
Tabii.
Yani Galatasaray gibi bir kulübün çok ciddi riskler alarak Portekiz sonuncusundan transfer ettiği bir oyuncu. Bıraktı biraz para kazansınlar.
Bir de şöyle bir durum var Marcao ile ilgili. Şimdi milli takıma çağrılma durumu da var Marcao'nun. Öyle olursa ki daha da yükselir fiyat.
Tabii. Otomatikman bir beş milyon artar.
Hı hı.
<laughs> Değil mi?
Evet, peki devam edelim. Şimdi Galatasaray bu hafta e, Süper Lig'in dördüncü haftasında Kasımpaşa ile karşılaşacak. E, bir derbi beraberliği sonrası Kasımpaşa karşısında olacak Galatasaray. O maçla da ilgili düşüncelerini alayım Nevzat. Gerçi bugünkü e, maçın sonucuyla da alakalı olabilir birazcık.
Şöyle, e, benim Florya'dan aldığım e, bilgi Kasımpaşa maçını çok rahat geçeriz düşüncesindeler.
İşte bu kadar da rahat olunmalı mı?
Yok yok. Evet. Bu özgüven güzel bir şey. Yani normalde o yüzden diyor.
Bazen ters tepebilir, o anlamda söylüyorum.
Kendilerine çok güveniyorlar. O yüzden Rangers maçına Galatasaray e, sıkıntılar olacak dediğin gibi.
Sonuçta yorgun bir Galatasaray ne olursa olsun.
Hem mental hem fiziksel yorgunluklar olacak. E, ama Galatasaray'ın şu anki kadrosunda Fatih Hoca takımı dengeleyecek, e, bir takım hamleler yapabilecek lükse de sahip, imkana da sahip. E, işte bu maçta Cagney'i oynatırsın, Kasımpaşa maçında Falcao'yu oynatırsın örneğin.
Hı hı.
Arda yetişir örneğin. E, o yüzden Saracchi zor.
Saracchi'nin yetişme durumu var mı? Zor.
Ben ihtimal vermiyorum ona. Oynatmaz yani. Ama hani genel olarak Florya'daki konuşmalardan çıkardığım sonuç, yani daha doğrusu aldığım bilgi, e, biz Kasımpaşa maçını geçeriz. Futbolcular tamamen Rangers maçına odaklanmışlardı. Bu derbi sonrası oyuncular arasındaki, yani ya da işte teknik kadro oyuncular arasındaki diyalogtan bahsediyorum. Biz nasıl olsa Kasımpaşa maçı şu an ikinci öneme sahip. Öncelik Rangers maçı.
Hı hı.
Dolayısıyla Galatasaray hakikaten bu akşam çok önemli bir maça çıkacak. Ee, ülke futbolu, ülke puanı açısından çok kritik bir maça çıkacak. Ee, bir de Galatasaray'ı Galatasaray yapan şey biraz da Avrupa'ya. Ee, Avrupa'daki o başarıları, onun tekrar bir böyle temellerinin atıldığı yeni bir süreç, yeni bir yıl. iki bin yirmi gerçi pek hayırlı bir yıl değil ama yani en azından
Fatih Terim'in de <laughs> evet aynen. Fatih Terim'in de bunda etkisi çok büyük tabii ki de şüphesiz. Yani her zaman Avrupa maçına çok önem veren bir teknik direktör oldu. Ee, keşke bana kalırsa diğer teknik direktörler de bu konuda birazcık Fatih Terim'e örnek alsalar.
işte e, vermediğimiz için, hep küçümsediğimiz için biz e, ya Avrupa Ligi de neymiş deyip e, angarya olarak gördüğümüz e, arenada, arenada şu an e, hakikaten çok geriye döndük.
Ama ülke puanı da söz konusu işte.
Çocukluğumuza döndük ya. Böyle bir şey olamaz.
Şöyle şimdi ülke puanı bu kadar gerideyken zaten e, şu an Türkiye şöyle bir şeyle karşı karşıya. Yani önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'ne direkt takım gönderme hakkını kaybedebilir. Bu önemli.
Ya, sen olaya tamamen para odaklı hep baktın.
Sadece para odaklı bakmadım. Para, maddi açıdan da çok önemli olduğunu söyledim.
Sen, yok yok sana demiyorum.
Ha, üstüme alındım.
Bizim bizim kulüplerimiz Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi sadece gelecek para olarak baktılar.
Hı hı.
Ya bir kere de futboldan bir ne bileyim bir zevk almaya, bir orada bir e, izini bırakmak ya da başı tabii ki o girdiğin arenada Şampiyonlar Ligi'nde e, bırakacağın izler, oynayacağın futbol, alacağın sonuçlar, hiç olaya o gözle bakmadık.
Başka bir atmosfer. Ne olursa olsun.
Hep Avrupa Ligi, biz gazeteciler de hep nasıl yaptık haberleri? Şampiyonlar Ligi'ne kaldı, para şu kadar. Ya herhalde bu Hollanda'da falan bu şekilde haber yapılmıyordur ya. Sadece para.
Yapılmıyordur muhtemelen.
Ha?
<laughs> Muhtemelen yapılmıyordur.
İşte İngiltere'de falan işte ne bileyim. Ya bu ülkelerde Şampiyonlar Ligi'ne kaldı şu kadar para. Yok ayak bastı parası. Yok e, o takım işte Fenerbahçe gidemedi, Galatasaray ekstradan şu kadar para geliyor. Biz hep bu olaylara böyle baktık ya. Biz kendimizi kandırdık. İşte para para dedik. Hadi para. E, gelen parayı da çarçur ettik. Daha fazlasını hep harcadık. E, dolayısıyla bu noktaya geldik yani. Ben olaya öyle bakıyorum. Avrupa Ligi de şu aşamada ekonomik açıdan bakıldığında da e, pekala Türkiye şartlarının çok üzerinde bir getirisi var. Yani belki üç sene önce Avrupa Ligi'ndeki rakamlar ikna edici, tatmin edici rakamlar değildi. Kabul ediyorum. E, ama şu an altı milyon eurodan bahsediyoruz. Galatasaray'ın bu paralara ihtiyacı var. E, daha da ilerleyebilirsin. E, Avrupa Ligi'nde bir galibiyetin beş milyon T L demek, e, Euro'yu T L'ye çevirdiğinde. E, bu açıdan bakıldığında e, artık Galatasaray'ın Avrupa'da yeni bir sayfa açmasının zamanı gelmişti. E, şu kadronun açıkçası Galatasaray'ın sahip olduğu imkanlar e, iki bin yılında başardıklarını düşününce iki bin yirmide ya tamam eskisi gibi kolay değil ama o zaman daha zordu.
Şimdi de olabilir.
Yani eskisi gibi Kolay değil derken düzelteyim onu da.
Neden olmasın?
Yani eskiden de zordu. Galatasaray'ın oynadığı süreçte UEFA Kupası'ndaki rakiplerini hatırlıyorum. Ha şimdi formasyon değişti.
Tabii ki.
Şimdi kupanın şeyi değişti. Ee, ve e, açıkçası büyük takım küçük takım arasındaki şeyler, yani bugün Galatasaray o günkü şartlarda çok fazla şans verilen bir takım değildi. Ee, ama şu an Galatasaray belli bir seviyenin üzerinde bir takım. Ama Galatasaray'ın altında olan takımın da belli bir gücü var. Yani takımlar arasındaki e, fark azaldı.
Hı hı.
Ee, ama şu kadronun Falcao'lu, ne bileyim, Ma, işte Luyindama'lı, Marcao, Muslera döndüğünde yani bu takım farklı şeyleri de yapabilir. Ee, yani tabii önce Rangers'ı geçmen lazım. Rangers'ı geçip gruplarda bir görelim.
Evet.
Ee, Fatih Hoca'nın da mutlaka bir Avrupa hesabı yapacağımı ben düşünüyorum.
Nevzat, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Evet, Nevzat Dindar'la Galatasaray gündemi programımızın sonuna geldik. Haftaya aynı gün aynı saatte karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.